YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte Paribu'da cüzdan numarası nasıl öğrenilir, cüzdan numarası nerede yazar, bu sorulara yanıt verelim siz değerli takipçilerimizle birlikte. Bunun için öncelikle Paribu'ya giriş yapmanız gerekiyor. Paribu'ya giriş yapabilmek için Paribu'nun resmi internet sitesini ya da uygulamasını açıyorsunuz. Buraya giriş yapıyorsunuz. Hesabın bölümünde bakın cüzdan kısmını zaten hemen ortada görüyorsunuz. Cüzdan kısmını tıkladığınızda buradan cüzdan adresinizi giriş yaptıktan sonra öğrenebilirsiniz. Dediğimiz gibi Paribu'ya giriş yapmak için cep telefonu numaranızı kullanabilirsiniz. Cep telefonu numaranızla birlikte Paribu'ya giriş yapıyorsunuz. Paribu'ya giriş yaptıktan sonra cüzdan bölümünü tıklayıp cüzdan numaranızı rahatlıkla Paribu'da öğrenebilir. Cüzdan numaranızı sorgulayabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.